İşte bir kaza anında riskli abi.
Denetlemeyen yoksa da sadece çatı denetlemek. Kaza anında sıkıntı var.
Tabii önemli olan yani.
Önemli olan
Evet, Serkan arkadaşımız kalktı. Bu da geliyor. Serkan, kamerayı alıyorum sen ona göre. <laughs> Ayakları sallıyor zaten, görüyorsunuz. Yani desene kamerayı almasam iyi uçmayacağım mı diye. Evet, direkt inişe geç Serkan. Çok düşük oldu orası. Gel direkt direkt gel. Bırak frenleri gelsin. Düz gel, düz gel, doğru gel. Evet. Sola doğru in biraz. Çok güzel. Bırak frenleri gitsin. Çok güzel. Bırak, bırak gitsin, bırak. Çok süper. Çek asıl. Kanadı düşürme, koş. Sola gel, sola gelebilirsen gel. Koş, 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 koş. <laughs> Kanadı öyle hemen toparla, şey etme, dağılmasın. Islak oralar biraz. Evet, Serkan da inişini yaptı. Bizi izleyen arkadaşlar. Evet, teşekkürler.